Zaman zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ben deyin 100 yıl, siz deyin 1000 yıl önce uzak diyarlarda yaşayan bir padişah ve kızı varmış. Padişahın kızının güzelliği dillere destanmış. Günün birinde üç delikanlı padişahın kızına aynı anda talip olmuşlar. Padişah da düşünmüş taşınmış. En sonunda kızıma en güzel hediyeyi getiren onunla evlenebilir demiş. Bunun üzerine üç delikanlı ertesi sabah farklı yerlere doğru yola çıkmak için erkenden uyanmışlar. Erken kalkan az zamanda çok iş yapar. Birinci olan ülkede dolaşırken "Hünerli at burada" diye bağıran bir satıcının sesini duymuş. Hemen satıcının yanına gitmiş, atın hünerini sormuş. Satıcı da bu at seni istediğin yere göz açıp kapayıncaya kadar götürür demiş. Delikanlı atı satın almış. İkinci delikanlı ise hünerli ayna satıyorum diye bağıran bir satıcının sesini duymuş. Hemen aynanın hünerini sormuş. Bu ayna sana istediğin kişiyi hemen gösterir demiş. İkinci delikanlı da aynayı satın almış. Üçüncü delikanlı ise ecele iyi gelen elma, her derde deva diye bağıran bir satıcının sesini duymuş. Merak edip elmanın hünerini sormuş. En hasta insan bile bu elmanın suyundan bir damla alsın hemencecik iyileşir demiş. Üç delikanlı da hediyelerini tamamlamışlar, dönmek için yola çıkmışlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Yolda birbirlerine rastlamışlar. Birbirlerine aldıkları hediyeleri göstermişler. Bunun üzerine üç delikanlı da aynadan padişahın kızını görmek istemişler. Aynaya bakmışlar, bir de ne görsünler. Padişahın kızı çok hastaymış, iyileşemiyormuş. Bunun üzerine birinci delikanlı demiş ki, hadi hemen benim atımı atlayın, saraya gidelim. Üçüncü delikanlı da evet, benim elmamdan yerse hemencecik iyileşir demiş. Üç delikanlı atı atlamışlar, hemen saraya varmışlar. Prenses gerçekten elmadan yiyince iyileşmiş. Bu sefer de delikanlılar tartışmaya başlamışlar. Senin hediyen daha faydalı, hayır benim hediyem daha güzeldi diye kavgaya tutuşmuşlar. Padişah kararını kızına bırakmış. Prenses düşünmüş taşınmış. Seven sevdiğine her zaman kavuşur. At burada vesile demiş. Seven sevdiğini nerede olursa olsun görür. Ayna nafile. Bir tek benim hastalığımın çaresi yoktu. Onu da bu elma şifa oldu demiş. Prenses ve elmayı getiren genç delikanlı evlenmişler. Padişah da gençlere emeklerinin karşılığı olarak bir altın dolusu sandık vermiş. Bunun üzerine hepsi mutlu mesut yaşamışlar.